Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugün günlerden cumartesi bahçemize geldik. Biliyorsunuz bahçemizde harnup ve zeytin ekili. Şu şekilde harnup ağaçlarının gördüğüm kadarıyla bakın siz de halen sürgüne devam ediyor arkadaşlar. Bu gösterdiğim ağaçlar aşısız şu anda. Bunlara aşı denemesi yaptık. Bunlar tutmadı. Baharın yine vuracağız. Şurada bakın aşı yeri tutmadı. Fakat ondan sonra boyuna sürgün atıyorlar arkadaşlar. Aslında bulunduğu yer aşağı yukarı 650 metre yüksekliğinde buranın. Bakın yine sürgüne devam ediyor hepsi de. Çok fazla burada sürgün atmayabilir diye düşünmüştük. Ama düşündüğümüz gibi değil. Şunlar da zeytin ağaçlarımız. Bunlar da kendilerine geldiler. Bayağı küçüktü zeytin fidanları. Fakat yazdan beri yani onları yazın sonuna doğru diktik biz. Ağustos'ta falan diktik. Birkaç ay içerisinde toprakla kökü birleşti. Yani toprağa kökünü attı bir miktar arkadaşlar. Dolayısıyla önümüzdeki yıl bahar geldiğinde bunlar çok daha hızlı sürgün atacaklar. Yani zaten biz de onun için diktik. Bakın bunlar da, bu da yine bir harnup ağacı sürgüne devam ediyor. Evet. Şu da aşılı bir harnup arkadaşlar. Şu anda bağlamışız. Bakın şöyle. Bu da sürgüne devam ediyor. Soğuk biraz şu çok ince sürgünlerini hafiften korkutmuş ama yine de iyiler. Yani bunlar da bu ara buralarda yine kar havası var. Kar da yağabilir. Evet, soğuk hava. Bakın şöyle. Hafif korkutmuş. Bunlar aşılı bu gösterdiklerim arkadaşlar. Yani hafiften soğuktan etkilenmişler. Uç kısımdaki çok nazik olan bölgeleri, çok ince sürgünleri hafif etkilenmiş ama normalde bakın aşısız olanlar, onların da var uçlarında hafiften ama Çok da değil tabi. Her zaman için aşısız olanlar aşılıya göre biraz daha dirençli oluyor arkadaşlar. Zaten onun için tabana aşı yapıyorlar. Aşısız dikiyorlar. Ondan sonra aşılıyorlar. Nedeni nedir? Daha dayanıklı olsun diye. Biliyorsunuz bitkinin alt tarafı toprağa daha yakın. Kardır, soğuktur, daha çok etkiler. Evet, burada yine bir aşılı fidanımız arkadaşlar. Şöyle. Bunların da bu şekilde bir videosunu çekerek yine sizlerle paylaşmak istedim. Şu zeytin ağacımız. Şu da yine aşılı harnubumuz arkadaşlar. Bunlar bahar geldiğinde az önceki gösterdiğim iri aşısızlar var ya, aynen onlar gibi birdenbire sürgün atıp büyüyecekler arkadaşlar. Durum onu gösteriyor yani. Evet. Zeytinlerimiz de aslında şunun gibi çok ufaktı. Bakın şöyleydi. Bir iki ay içerisinde yazın birkaç su vermeyle şu şekle geldiler arkadaşlar. Bakın. Bayağı bir büyüdüler yani. Baharın bu çiçekler açtığında, yani bitki uyandığında daha da büyüyecektir. Evet. Bunları da fırtına bayağı etkilemiş. Sağa doğru yatırmış. Evet. Geçenlerde çok güçlü bir fırtına oldu buralarda. Bakın şunları almış getirmiş, bunun üstüne atmış. Ağaçları falan. Fırtına boş durmuyor arkadaşlar. Bizden fazla çalışıyor. Evet, her tarafa dağıtmış. Havuzun içindeki beyaz naylonu parçalamış. Yani oralara bile etki etmiş arkadaşlar. Bayağı bir parçalamış naylonu falan. <coughs> Biz de onun tamiri için beyaz çadır aldık arkadaşlar. Efendim, polyester biraz pahalı. Metrekaresi 120 ile 200 lira arasında. Yani normal çadırı komple değiştirmeye kalksak 70-80 bin lira para istiyorlar arkadaşlar. <coughs> Aslında zamanında biz buraya sera da yapmak istedik. Ama bu fırtına yüzünden sera yapmaktan da vazgeçtik.
Şöyle biraz yürüyorum. Size çadırın yırtılmış yerini göstereceğim. Bu meyanda biraz yokuş çıktığım için nefes nefese kaldım arkadaşlar. Evet. <clears throat> Bakın şuradan daha güzel gözüküyor. Karşıya baktığınızda yeni beyaz kısım yeni yaptığımız çadır. Alt tarafı eski, suda biraz dolmuş bayağı. Yani bunu yapmamış olsaydık su çadırın altına dolacaktı arkadaşlar. Ve iyi olmayacaktı. Şu anda biz onu yapınca üst kısmına dolmuş. Bayağı da bir su dolumu olmuş yani gördüğüm kadarıyla. Bu şekilde çadırı aldık. Bu çadıra 1000 lira verdik arkadaşlar. Öteki 8000 liraya mal oluyordu. Getirdik bu şekilde. Şöyle. Bakın o altta şerit gibi yapışmış kısmı var. Onu da internetten waterproof istedik. Waterproof'u getirdik. Waterproof'la yapıştırdık. Yani çoğu yeri güzel yapıştı. Bazı büklüm yerleri var. Oralar biraz tutmadı. Onları tekrardan şöyle güneşlik bir günde, müsait bir günde tekrar yapıştıracağız arkadaşlar. Evet. Suyumuz da bu şekilde. Bu bahara doğru dolacak ve neredeyse 20'ye 30 600 metrekarelik bir havuz. Efendim 4 metrede derinliği var. Yani burası 2400 ton su alıyor. Ama kenarları içe doğru kaydığından onları çıktığımızda yani aşağı yukarı 1600-1800 ton arasında su alıyor burada, depolayabiliyor. Bu da bir yaz boyunca büyük motorla 5 HP'lik horsepower'lık motorla sularsak su çok gidiyor arkadaşlar. Geçen sene göstermiştim. 1,5 horsepower'lık ilaç motorumuz var. Onunla suluyoruz. Onunla sulayınca belki 20 kere sular ve bu su bize yetecek arkadaşlar. Yani burada suyun saati 500 liraya dolduruluyor. Burası 15 saatte doluyor. Yani her bir doldurmamız 7500 lira. İki kere doldursak 15.000 lira. Yağmur suyunu burada topladığımız için bu havuz bize her sene bu sene için 15.000 lira. Belki yeni sene suyun saati fazlalaştıkça belki 20.000 lira, belki 30.000 lira direktmen katkıda bulunuyor arkadaşlar. Evet. Bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Şuralarda da bakın nergisler çıkmaya başlamış. Yeni dünyanın yanında. Murt ağacımızda murtumuz falan kalmadı. Geçti artık. Ha, şurada bir tane varmış bakın.
Bakınca gördüm ya, bir tane varmış. Efendim, yavaş yavaş artık kış sezonu. Kışın bugün 7. günü. Şuralarda bakın arkadaşlar. Nergislerimiz var. Şunlar nergis arkadaşlar. Şunlar. Bunlar yani Ocak sonu, Şubat dediği zaman Şubat Mart'a doğru. Buralar hep nergis bakın. Buralarda var. Karşı tarafta var. Her tarafa böyle dikmiştik. Şurada limon ağacımız, birkaç tane limon kalmış. Hava rüzgarlı ve soğuk. Evet. Lahanalar falan kış yağmurundan iyi olmuş biraz. Evet arkadaşlar. Durum böyle. Videoma burada son veriyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.